Kıymetli dostlar, istiğfardan bahsedeceğiz. An Enes radıyallahu anh rivayet ediyor. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve men istağferallaha azze ve celle fihi, bu ayda, Recep ayında, içerisinde bulunduğumuz bu ayda kim Allah'a istiğfar ederse merraten vahideden, tek bir kere, Recep ayında tek bir kere Allah'a istiğfar eden gafarallahu azze ve celle lehu, Rabbimiz söz veriyor, onu affedeceğim diyor. Diğer taraftan büyüklerden, sahabeden bir zat diyor ki qara'tu diyor, okudum diyor, fi ba'di kutubillahi azze ve celle, Kur'an'dan önce bazı kitaplarda, yani Rabbimize ait olan tahrif olunmamış, değişmemiş kitaplarda okudum diyor. Ne okumuş? Enne men istağfarallâhe bil gadâti vel aşiyyi. Kim gece gündüz Allah'a istiğfar ederse, Allah'tan bağış talep ederse, fi Recep, bu ayda, seb'ine merraten, 70 kere, harramallahu cesedehu alennâr. Yüce Rabbimiz onun cesedini, bedenini cehenneme haram kılar diyor. Ben bunu eski kitaplarda gördüm diyor. Dolayısıyla kıymetli dostlar, günde en az 70, daha fazlasını yapabiliriz inşallah. Recep ayı, istiğfar ayı, daha fazla istiğfar ederek inşallah cesedimizi, bedenimizi cehenneme haram kıldırabiliriz. Allah dostlarından birisi Ahmed İbni Hicazi rahmetullahi aleyh, o buyuruyor ki, o kendisi zaten anlatacağımız istiğfarı böyle ellerini havaya kaldırarak Allahümme gfirli varhamni ve tub aleyye. Allahümme gfirli, Allah'ım beni bağışla, varhamni, bana acı ya Rabbi, bana merhamet et ya Rabbi, ve tub aleyye ya Rabbi, benim günahlarımı bağışla, beni affet ya Rabbi diye, benim tevbemi kabul eyle diye ellerini açıp yalvardığını söylüyorlar Allah dostları. Ve o Ahmet Hicazi rahmetullahi aleyh diyor ki, kim bu istiğfarı yaparsa Allah-u Teala onun cesedini cehenneme haram kılar. Bir önceki zatın söylediğiyle Ahmed İbni Hicazi'nin söylediği neredeyse aynı. Dolayısıyla kıymetli kardeşler, 70 kere bu istiğfarı yaparsak, hangisini? Allahümme gfirli varhamni ve tub aleyye, ki biz 70'ten daha, bizim günahlarımız çok. Biz 70'ten daha, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem 70 kere yapıyormuş günde. En az 70 kere.
Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan bahsetmiştik. O günde 12.000 böyle iplik alıyormuş, ipliği düğümleye düğümleye günde 12.000 istiğfar. İnşallah Recep'te bu istiğfarı bol bol yapalım. Tekrarlıyoruz. İnşallah arkadaşlar eğer atabilirlerse bunun görüntüsünü de size atsınlar inşallah. Neydi o istiğfar? Allahümme gfirli varhamni ve tub aleyye. Arapçasını okuyamayan kardeşlerimiz Türkçesinden Allah'ım beni bağışla, bana merhamet et, bana acı ve benim tövbemi kabul eyle diye inşallah günde en az 70 kere istiğfar edelim ve cesedimizi, bedenimizi ateşe haram kıldıralım kıymetli dostlar.